Şu sağ tarafa doğru
İki ekip.
Aynen sağ olun kanka.
indim.
En arkadakiler acaba bunlar onları şey yapar mı? Sıkıştırır mı? Aa uzun.
Kaçak peynir mi dağıtılıyor oğlum burada? Bu kalabalık ne?
Ha.
Açık yedi.
Sen bilirsin.
Oo. Neyi?
İntikam is coming.
<laughs>
O dedi ki sen de senin de canın yansın. Uzi isteyen var mı burada?
Ne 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 ne.
No? Okay. Bak adam beni bekliyor ha, bak karşıda beni bekliyor.
No need bro.
Oyun nasıl kasıyor yuh.
Aynen.
Hmm, iyi kasıyor kanka.
Bayıldı o. <laughs> Benle uğraştı uğraştı.
Bu çok kötü kanka.
Hmm.
Yelek yok.
Burada bir seviye var.
İki level buldum.
Enemies ahead!
O değil, ben iyi loot buldum bu arada ha. Şimdi nankörlük etmeyeyim yani oyuna. <laughs> A K ile Scar verdi yani. Ah lan sağa geçti adam ya. Biri daha geçer mi adam? Alır şunu.
Bende de var da mermisi yok.
Lan bir tane kask ver da.
Geldi adam.
O da mı çatı?
Aa çatıya çıkacak bir tanesi. Ha şu vurduğum çocuk. Ah be. Ucuz kurtuldum kardeşim. Kankam. Seni bir sana
Ben onun kilini alayım.
Pochinki.
Ersin bir kişi daha var kankam orada.
Arkadaşı. Aynen.
Burada bir yerde adam var.
Enemies ahead!
Kanka ben sol odaya yatayım, sen oraya yatmadın.
Ben, ben oraya attım.
Ben de sol odaya yattım.
Altında ya.
Hmm.
Diğer iki.
Karşımda.
Aa gördüm bir tanesini.
Kanka o, kanka o sağ
Abi şurada şurada size bomba atıyor.
Kanka şurada.
Size bomba atıyor.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ay.
Yuh.
Nereden attı ya? Memo gördün mü
Abi burada burada.
yattı da alt.
oradaki ekibi? Memo gördün mü? Bak bak.
Ersin ne yapıyor?
Bir tanesi bak.
Gördüm kanka.
Neyse. Kanka e, bu ekibi yavaştan indirmeye çalışacağız. Ama çok da uğraşmanıza gerek yok. Zaten arka onları sıkıştıracak ya. Çok da uğraşmanıza gerek yok. Yunus çok yakınsın mesela.
Abi adam altımızda burada.
Gerek yok. Fazla yaklaşma. Diğer ekip gelip sıkıştıracak zaten. Ha.
Alt katta öyle hareket
Alt tarafa da gelir.
Karşıya geçerken bayılttım.
bitirebiliyor musun?
Lan arbalet.
Onu bitir.
Ha.
Tamam pardon.
Şurada da baygın var.
Enemies ahead!
Çocuk al.
Aa aynen.
Çıktı mı?
Adam şurada ha, şeyin içinde.
Ne diyorsun Ersin?
Enemies ahead!
Ersin.
Tam Ersin abi tam altında da.
Bir anda girelim mi ona?
Yok.
Orada değil ha.
Kanka solumuzdaki oda, solumuzdaki oda.
Ha, çıktı çıktı. Gel gel. Gel kanka hiç gitme bence ya.
Tamam. Solumuzdaki bina.
Lan o. Oraya ne ara gittin sen?
Topukçu.
Görebiliriz onu aslında.
Aynen. Aa, o da bizi gördü.
Aa döndüler ha.
O da bizi gördü.
Taksi lazımdır abi.
Acele etme, acele etme.
Canı yok, canı yok. Bayıldı, o da bayıldı.
Helal, son bir, son bir, son bir, son bir.
Son bir.
Bomba, bomba var mı? Bomba var mı?
Kit basıyorum.
Bomba var mı?
Kit basıyorum Ersin.
Bekle. Bomban varsa gönder gitsin, gönder gitsin bombayı.
Kit basıyorum.
Bomba değil, bomba değil.
Kanka benim bombam yok.
Kaç çıktık.
Rushlıyor, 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 rushlıyor. Beraber çıkmanız lazım. Helal sana, çok iyisin.
Helal.
Lan hemen headshot'ı bana mı attın ya?
Memo'yu aldım.
Harbiden ha Memo, ne düştün lan?
O dört kişiler miydi?
Direkt düşürdü kanka, direkt düşürdü. Dört kişilerdi aynen. Bunlar da
Adamlar güzel, güzel taradılar.
güzel taraf.
İyi ekipti ha, iyi ekipti. Belki bize sıkın.
Şimdi fazla vurmadım.
O adamlar kanka A V M falan he.
<laughs> Ben senin yerine vururum, sıkıntı yok.
Toplamışlar haritayı, gelmişler.
Alsak mı acaba?
Seven hours later.
Kanka dokuz vuruş ya. Bak şu kadar.
Fazla
Yok bundan biraz da bir tık daha fazla olabilir. Varmış yani vuruşları. Hadi gidelim. Ee, sona on dört kişi kalmış. yedi kill, yirmi bir kill eder.
Sol altta adam var. Adam var demiştim, drop var. Oyun kastı.
Drop yeni mi düştü?
Raise down. Raise down.
Prison kesin. Aa sağ tepe üstte
Bak üstte, üstte adam var. Aynen alt atmış. Onları bir vururuz bir vururuz var ya. Dur burada, dur burada.
Abi
Şu an mı?
Evet.
Aynen aynen, dur, dümdüz duruyorlar.
üç dediğini sarıyor.
Aa harbiden. Burada burada.
Bunlar kime sıkıyordu abi?
Hani aşağıya.
Aşağı doğru. Aa çatı kes.
Aha.
Ersin zıplayarak.
Enemies ahead!
<laughs>
Oraya bir bomba atmamız yok.
Kanka arka geldi. Oo. Karışacak bura galiba. Lan lan.
Oy.
Canıma bak.
Hangi can?
Yapmak istemiyorum onu şu an.
<laughs> Kanka araçla bir aşağı uçmamız yok mu ya?
Ya. Ama aşağı düştüm abi.
Ya sen ciddi misin?
Aa.
Aa hayır.
Ben Yunus almaya gideyim mi?
Yunus dikkat et.
Bakayım ucundan.
Ersin gideyim mi Yunus almaya?
He?
Yunus almaya gideyim mi?
Gitmen lazım kanka.
Tamam. Çek Çekilin lan.
İnmen lazım. Kanka bize tarayalım şunları.
Abi şekil yapacaksın diye bak canım gidiyor,
Hazır mısın?
Memo buradalar zaten bak.
öleceğim.
Enemies ahead!
Yunus! Neredesin oğlum?
Abi üstüme düştü.
Lan atlasana lan.
Yunus!
Hayır.
Kanka hazır mısın?
Heh.
Buradakiler nasıl çatışıyor ha Ersin.
Oo.
Bomba atacak.
Abi ne diyorsun Ersin oraya bir... Oo hepsini canım. Bu adam ayağı gözüküyor. Abi. Abi gördüm gördüm. Yunus bir bomba atmış çabuk.
Benden de yedi. Benden yedi biraz.
Bomba yok.
Enemies ahead!
Biraz yedi de. Ama etkili değil galiba ya. Oha.
Tamam alanı bize verdi. Size de mi verdi? Size de verdi.
İniyor iniyor iniyor. İniyor Memo. Ağaç arkasında vuruşlarım gitmedi.
Kanka ağaçta.
Gördüm.
Şu ağaç, şu ağaç.
Enemies ahead!
Helal sana.
Hadi be.
Adamlar var ya yumrukla da aslında kask geliyor yok.
Neyse ölür o zamanla.
Hmm.
Aa bak diğerini mi? Yok görmüş.
Bu bina üç kişi yanlış değilsem ya.
Yanlış abi. Ha gördüm solda.
Enemies ahead!
Helal. Ya abi ben burayı başlayacağım ya en sonunda.
Ya gözükmüyor diğerleri.
Hayır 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 tamam.
Ben delireceğim artık yeter.
Kanka o yatıyor. Şu taraftalar ha. Ersin.
Enemies ahead!
Öyle mi?
Enemies ahead!
Aa smoke geldi.
Biz burayı bırakmayalım Memo.
Ay.
Tamam tamam burayı salmayalım kanka.
Aa çıktı. Body shot yedim Memo.
Delirttin lan beni.
Allah. Bizim
Hayır hayır
Hakkını versin.
araç.
Abi.
Kanka patlayabilir ama ya.
tamam tamam tamam.
Gelin abi şimdi gelin.
Geliyoruz.
Yapın lan hadi. Hadi lan.
Gelin abi.
Memo biraz daha mesafe mi alayım ya şöyle?
Aynen geriden almanız lazım. Çevir kankam.
Aynen biraz.
Hayır uçamayız. Hayır. <laughs>
Haydi onu tamam. Abi sen bitirmişsin.
Beni, beni bitirdi. Ersin dalsanıza içeri. Direkt bir kişi, iki kişi kaldılar.
Atamıyorum bombayı ya.
Dal içeri dal dal dal.
Böyle bir şey yok.
Güzel.
Abi
Helal son bir son bir son bir.
Memo gel gel.
Ersin kaç bence.
Gel Memo. Ha, oo Memo buraya bak. Kanka. Gizemli yer.
Sağlam değil ya vurursun sen sıkıntı yok.
Ben bombalarımı atamıyorum ya. Bir de çatıya çıkamadım Memo.
Yapardınız lan o hareketi. Helal.
Dümdüz durdum. <laughs>